Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Arkadaşlar, bugünkü bu videoda size biberleri göstereceğim. Biberler çok iyi oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Nereden baksanız bu biberlerin dikim tarihi 26 Nisan ve her salkımda artık üzerinde 15-20 tane biber mevcut. Çok güzel oldular. Biliyorsunuz burası bir 10 farklı çeşit var. İşte kıl biber var. Antep top biberi var. Urfa biberi var. Charleston biber var. Şili yoktu galiba. Bir iki çeşit daha biber var. Biberler çok lezzetli, çok güzel oldular. Bu kadar beklemiyordum biberden açıkçası. İlk başta vejetatif gelişimi zayıftı. Yani bitki boylanmadı, zayıf oldu dedik, gelişmiyor dedik. Şu an seranın en sağlıklı ikinci bitkisi, birincisi ise salatalık. Verim açısından da çok güzel. Diriler, lezzetliler. Özellikle lezzet konusu çok önemli çünkü. Şuradaki biberler ise, yani bunların boyu arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, bakın. Karış hesabı gösteriyorum. Karış 23 santim, 46 söyle 50 santim. 26 Nisan'da ekilenler. Arkadaşlar şunu da geniş çekim alayım anca sığar. Arkadaşlar buradaki biber ise 15 Nisan tarihli dikimi yapıldı. Bunun boyuna bakalım. 1, 2, 3, 4. Yani hemen hemen 1 metre boylandı. Bundan da çok güzel bir şekilde topluyoruz. Hatta şöyle size bir tanesini çıkartayım. Urfa biberi zaten bu arkadaşlar. Urfa isodu da diyebiliriz. Çok güzel. Lezzeti harika. Verim açısından bu da beklentiyi karşıladı. Ticari olarak yapılır mı? Bunu biraz daha izlemek gerekiyor ama şayet ben sökeceğim. Çünkü bakın şöyle göstereyim size arkadaşlar. Daha kökü de şurada. Buradan kokopitçiler bilir. Yani yatay olarak gelip hiç budam yapılmamış bir biber. Üzerinde de yani nereden baksanız 50-60 tane çiçek var. Beklesek üzerinden çok güzel verim alabiliriz. Ama şayet sökeceğim. Ve ufak ufak farklı şeyler de düşünüyorum. Biliyorsunuz diğer videolarda bahsettim. Serayı yenileyeceğim. Uğraşacağız bakalım. Yani bunlar da çok güzel oldu. Bunların pH, EC değeri biliyorsunuz ki hepsini standart belli ölçülerde kullandım arkadaşlar.
Biberde ilk sisteme koyduğumuzda 1.2 EC'de oldu. Büyüdüler yaklaşık bir hafta. Sonrasında gelişim zayıftı diye EC'yi biraz yükselttik. 7. 8. gün gibi 1.5'a çıktı. Sonra çiçek oluşumunu gördüğüm gibi 1.8'e çıktım. Hatta bazen 2'ye çıktığım da oldu. Yani bu söylediğim değerler tüm bitkiler için aynı arkadaşlar. İlk meyve tutumunu gördüğümüzde, ilk meyve tutumu şuradaki kıl biberde olmuştu bu arada. 2 EC'ye çıktık. Sonrasında artık sabit 2.5 EC'de devam ettik. Yani şöyle bir göstereyim bir parmak hesabı. Yani nereden baksanız biberlerin, daha bunlar küçüklerini bırak, büyüyecekler daha. Ortalama boyları 10 santim civarında. Yani gramaj bakımından nasıl söyleyeyim? Yani her biri 50 gram civarında. Başarılı oldu. Başardık. Besinimiz de çalıştı. Zaten bayağı bir izlendik çok şükür YouTube'da. İnsanlardan çok güzel geri dönüşler aldı. Besinimizi kullanan insanlar tekrar sipariş ettiği zaman biz zaten mutlu oluyoruz. Bu zaten bizim besinimizin düzgün çalıştığını gösteriyor. İnsanlar memnun. En önemlisi demek ki bir şeyler üretebildiler ki bir daha ikinci sefer bize geri dönüş alıyorlar. Yani bizim için çok önemliydi bir müşterinin ikinci sefer bizden alışveriş yapması. Çok şükür de bunu defalarca gördük. Çok güzel yorumlar aldık. Bunu bizimle birlikte başaran insanlar var. Yani bizim amacımız sadece besin satmak değil, aynı zamanda insanlara yardımcı olmak. Yani besin sattıktan sonra hadi sen yoluna ben yoluma değil. Herkese elimizden geldiğince de yardımcı oluyoruz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kısa ve öz. Biberleri de bu hafta bu masayı da iptal ediyoruz. İçeride hazırlığımız olacak. Havalar ısınmışken bu süreyi avantaja çevirmek gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.